Muhterem kardeşler, aziz müminler, şerefli Müslümanlar, temiz insanlar. Allahu Teala şu gösterdiğiniz gayreti, hizmeti, himmeti, toplantıyı, cemiyetinizi şimdiden mübarek eylesin. Rıza ve rahmetine cümlemizi Rabbim nail eylesin. Uzun zamandan beri sizlerle buluşmak, görüşmek, konuşmak, tanışmak, duygu ve düşüncelerimizi paylaşmak maksadıyla yıllarca gönlümüzde, zihnimizde sizlerle bu buluşmayı beklemiştik. Ancak demek ki <clears throat> Allahu Teala'nın takdiri ve taksimi bugüneymiş. Yine böylece bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ve sizlerden aldığım hızı, hazzı, saadeti, mutluluğu ifade ederek başlıyorum. Sizleri böyle samimiyetle, sadakatle bir arada beraber görmekten de vallahi sonsuz bir mutluluk duymuş oldum. Bana güven verdiniz, bana emniyet verdiniz, bana cesaret verdiniz. İnşallah gayretlerimizi daha da artırarak çok güzel müşterek çalışmalar yapmış olacağız. Allahu Teala şimdiden cümlemizi muvaffak eylesin. Kardeşler, on altı yıldan beri <clears throat> bu hicret ve fetih toplantıları devam ediyordu. Bu sene de aranızda bulunmak bize nasip oldu. Duygularımız, düşüncelerimiz hiç şüphesiz ki aynı çizgide devam ediyor. Ama bir araya gelmenin de faydası var, bereketi var inşallah. Cenab-ı Hak hayırlara vesile eyleyecek, vasıta kılacak ve belki de iki bin yılı tümüyle ve tamamıyla İslam'ın konuşulduğu, araştırıldığı ve insanlığın bütün sıkıntılarına çare olacak bir zaman ve zemin olacak inşallah. Onun bazı örneklerini sunacağım size inşallah. Kardeşler, hicret hepinizin elhamdülillah belli seviyede zihninizde, aklınızda hicret deyince ne olduğu, ne olmadığı tarafınızdan biliniyor. Oralara fazla girmeden bazı böyle mühim ve orijinal noktalarda düşüncelerimizi ve birikimlerimizi sizlere arz edeyim. Arkasından da fetihle ilgili zamanımızı ilgilendiren cihetleriyle devam edelim. Fazla sizi bu havasız diyeyim bir ölçüde, sizi burada fazla bekletmeden, sıkmadan, tahammülünüzü zorlamadan inşallah, daha ileride üç aylık programlar şeklinde sizlerle yeniden buluşmak üzere sohbetimizi değerlendirelim inşallah. Kardeşler, Hicret herkesin ve hepimizin bildiği gibi ayrılmak anlamına geliyor. Terk etmek anlamına geliyor. Bırakmak anlamına geliyor. Vazgeçmek anlamına geliyor. Çok muhteşem bir kelime. Her Müslümanın hicret kelimesini, bu bir kelime olmaktan çok mefhumdur, kavramdır. Temel kelimelerden biridir. Bunun bilinmesi lazım. Lügat manası, ıstılahi manası, terim manası, İslami anlamlarını ve Cenab-ı Hakk'ın bu kelime yüklediği manaları hepimizin bilmesi şarttır, zaruridir ve zarurat-ı diniyedendir. Zarurat-ı diniye demek dinen bilinmesi herkese farz olan ilimlerden, bilgilerden sayılan şeylerdir. Talebül ilmi faridatun ala kulli müslimin ve müslime dediği Efendimizin bu İslami temel kavramları, temel kelimeleri, hicret ne demek, fetih ne demek, cihat ne demek, Fatih ne demek, Fatiha suresi, bakın Fatiha, Fatih ve Fatiha. Cenab-ı Hak Kur'an'ın açılışını yapan sureye hangi ismi vermiş siz söyleyin? Fatiha, açış suresi demek. Kur'an'ı açıyor. Allah'ın kelamını açıyor. Allah'ın kelamını, kitabını açan sureye Fatiha suresi denmiş. Bu ne muhteşem bir mana var. Ancak hicret, ayrılık, Allah'ın rızasına kavuşmak maksadıyla ayrılık. Herhangi bir sebeple ayrılmak anlamına değil, Allah'a ve Resulüne gitmek üzere ayrılık, onun rızasına ulaşmak için ayrılık. Bu hemen hemen bütün peygamberlerin hayatında tecelli etmiş bir hadise. Ve bugün son Nebi-i ahir zaman olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatında çok büyük manası olan bir hadise. Ondan sonra kıyamete kadar ümmeti Muhammed'in hayatında çok manalar ifade eden bir kelime hicret. Resulü Zişan Efendimizin hayatında çok büyük safhalar var. Çok büyük hadiseler var. Ama demek ki hicret hepsinden daha önemli kabul edilmiş ki Allah Resulü'nün hayatını ifade eden tarih olarak hicri tarih kabul edilmiş. Hicret ne kadar büyük bir hadisedir ki tarih başlangıcı olmuş. Başka ne olsun? Tarih başlangıcı. Ve hakikaten hicreti Siretün Nebi, Efendimizin siyerinde, hayatında, seyrinde, hicreti okuduğumuz zaman gerçekten hayretler içinde kaldığımız olaylarla karşılaşıyoruz. Uzatmadan söyleyeyim.
Mesela Efendimizin mazhar olduğu, Rabbimizin ona ikram ettiği mucizelerden birisi olan Miraç mucizesi hepimiz biliyoruz. İsra ve mu- Miraç. Hepimizin okuduğu, dinlediği senelerce Miraç kandillerinde konuşup görüştüğümüz gibi Sübhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram, devam edin, İlel mescidil aksa, Kudüs. Mescid-i Haram Mekke malum. Mescid-i Aksa Kudüs'te. Gecenin çok az bir zamanında, saat saniye bildirilmiyor. Ama çok az bir zamanında Habibini, Resulünü Mekke'den alıp Medine'ye meşakkatsiz bir şekilde, harikulade bir hadise. Zahmet yok, meşakkat yok, eziyet yok. Gayet Allah kendi kudretiyle, kendi rızasıyla, kendi rahmetiyle Habibini alıyor, Kudüs'e konduruyor. Ve orada muazzam bir toplantı. yüz yirmi dört bin peygamberle toplantı. Aman ya Rabbi. Kainatın en büyük toplantısıdır o. Şimdi ben şura, şuraya dikkat çekmek istiyorum. Bu Miraç hadisesinde veya İsra, İsra demek gece yürütmek demek. Gece, gündüz olan yürümelere İsra denmiyor. Karanlıkta yapılan yürümeler, yürütmeler, yürüyüşler hep İsra kelimesiyle ifade edilmiş. Onun için geceleri Efendimizin etrafa çıkarttığı keşif birliğine, askeri hareketi gerçekleştiren birliklere ne denir? Seriye, gece çıkan nöbetçiler, askerler. Seriye, sera, İsra'dan geliyor. Bu kadar rahatça Habibini Mekke'den alıp Kudüs'e götüren Rabbimiz niçin hiç düşündünüz mü? Niçin Mekke'den Medine'ye hicreti böyle kolayca olmamıştır? Çilelerle dolu. Korkunç olaylar içerisinde cereyan ediyor. Allah dileseydi Mekke'den Kudüs'e götürdüğü gibi rahatça onu Mekke'den Medine'ye götürebilir miydi, götüremez miydi? Niye götürmemiştir? Vallahi buraya düşmemiz lazım. Hicretin bel kemiği burasıdır. Yani Allah nitekim tecelli etmiş, alıyor Mekke'den Kudüs'e, hiçbir zahmet, eziyet, meşakkat yok.
Fakat Mekke'den Medine'ye o dört yüz elli kilometrelik mesafedeki hicret olayı baştan başa facia, bir azamet, bir eziyet, bir alamet, bir ibret alınması gereken müstakil bir sahne. Çıkışı, devamı, mağara, Sevir mağarasındaki o üç günlük kalışları, aman ya Rabbi. Arkasında yüzlerce katil, öldürmek için koşanlar, yollara düşenler, zalimler, katiller, sefiller, alçaklar. Muhammed'i öldürecekler haşa. Resul-i Zişan Efendimiz aldığı tedbirler, Hazreti Ali yatağına yatırması, ben gittikten sonra emanetleri sen dağıt ya Ali, benim yatağıma sen yatacaksın ama kırk tane katil gelecek senin başında bulunacak, ne diyorsun, yatabilir misin, yüreğin yeter mi deyince, fidake ebi ve ümmi ya Resulallah, anam da babam da canımı sana feda olsun ya Resulallah diyebilen sahneleri, her biri bir alamet bunların. kırk tane katil seçmişler, Haşimoğulları kan davasına kalkışmasın diye, Muhammed öldürülürse Haşimoğulları kan davası açmasın diye, açarsa da gücü yetmesin diye katil toplamışlar. Hane-i Saadet'in önüne sıralamışlar. Allah'ın Resulü haber, Cibril-i Emin gelmiş haber vermiş. Cibril-i Emin, bakın Cebrail'in de sıfatı Emin, Hazreti Muhammed'in de siz söyleyin, o da Emin. Muhammedül Emin, Cibril-i Emin. Şu güzelliklere bak Allah aşkına. Saatlerce anlatılsa bunların manası bitmez. Çok derin, çok engin, çok zengin konular bunlar. Haber veriyor ama Allah Habibini koruma altına almıştır. Koruma altına almıştır. Gecenin belli bir saatinde Allah'ın izniyle, hicret maksadıyla hane-i saadetinden ayrılıp gidiyor, katillerin arasından geçip gidiyor. Hiçbirisi görmemiştir. Sure-i Yasin'i okuyorsunuz, orada birinci sayfada açıkça ifade etmiş. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ. Önlerinden bir set, arkalarından bir set çektik. فَاَغْشَيْنَاهُمْ. Gözlerini kör ettik. فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Görmediler. Göremediler. Muhammed Mustafa'yı göremediler. Geçti gitti. Kur'an'la sabit, ayetle sabit bunlar. Haşa hikaye değil. E şimdi bunca çileler, cinayetler içerisinde, katiller arasında hicret cereyan ediyor. Oradan mağaraya. Hepimizin bildiği gibi mağara da öyle sıkıntılı bir yer. Düşünün, kainatın efendisi, Allah'ın Habibi olan bir zatı Cenab-ı Hak resmen mağaraya sokuyor. İnsan sevdiğini, Habibini mağaraya sokar mı? Sokar.
Davanın akışı böyle. O hicret hadisesi Peygamberimizin zatı ile alakalı değil, doğrudan doğruya ümmetiyle alakalı bir hadisedir. O bir taktiktir. O bir stratejidir. O İslam için bir mücadelenin metodudur. O öğretiliyor ve ümmeti Muhammed'e adeta ibret olarak gösteriliyor. Başka çaresi yok. Yoksa Habibi ile alakalı olsaydı alırdı Mekke'den, kondururdu Medine'ye. Ne gerek vardı bunca şeylere? İbretler, alametler, işaretler, beşaretlerle dolu. Hicret kadar zengin bir hadise yok kainatta. Mağaraya giriyorlar, arkasından katiller izini takip edip gelip mağaranın önüne kadar geldiler mi gelmediler mi? Vallahi geldiler. Ayetle sabit. Ebu Bekir Sıddık adeta kalbi çarpıyor. Katiller geldi. Biraz eğilip baksalar bizi görecekler ya Resulallah. Sana zarar geleceğinden korkuyorum. Vallahi nefsinden korkmamıştır. Nefsinden korksaydı hicretle beraber olmak istemezdi. Mümkün değil. Ayetle ifade edilmiş. La tahzen innallâhe, devam edin, ma'ana. Hüzünlenme, kederlenme. Ey Sıddık-ı Azam, hüzün çekme, gam yeme, Allah bizimle beraberdir. Davaya bak ya Rabbi. Ne? Hiçbir zarar gelebilir mi? İnnallâhe ma'ana denmiştir. Allah'ın korumaya aldığı zata hiç kainatta kimse ilişebilir mi? Aman ya Rabbi, şu berekete bak. Bir yandan da tedbir için, kudretini ızhar için Cenab-ı Hak, dünyanın en zayıf mahlukatından olan örümcek ile o mağaranın ağzını kapatmış mı, kapatmamış mı? Şu ibretlere bak Allah aşkına. Yeryüzünün en zayıf mahlukatından birisi de nedir? Örümcek. Zaten Kur'an-ı Kerim örümcek hakkında, hatta örümcek ismine izafetle Kur'an'da müstakil ne var siz söyleyin? Sure var, sure. Suretül Ankebut. Bu örümcekle alakalı bir sure var. Yani bu sureyi didik didik incelemek lazım. Ne hikmetler var. Henüz Kur'an anlaşılmamıştır. Kur'an'ın sureleri insanlığa aktarılmamıştır. Kur'an kadar kapalı bir hazine kalmamıştır. Aktaramadık, anlatamadık, çözemedik. İnsanlığa sunamadık. İnternete giremedik. Herkes girdi, porno girdi, pislik girdi, her şey girdi ama Kur'an-ı Kerim'i koyamadık internete. Dünya takip edemedi.
Zavallı beşeriyet çırpınıp duruyor. Bir zamanlar komünizmin elinde çırpındı durdu. Şimdi kapitalizmin, sosyalizmin, falanizmin ki hepsinde heder oldu beşeriyet. Kur'an'a ulaşamadı. Kur'an'ı onlara ulaştıramadık. Yarın mahşerde bunun ızdırabını çekeceğiz. Çünkü kafirler cehenneme sevk edilmeden önce hani idam ağacına idam edilmeye giden idam mahkumuna sorarlar, son sözün nedir derler mi demezler mi? Son sözünü söylerler. Cehenneme gidenler de son sözlerini şöyle söyleyecekler. Verilmiş. Ki bunu da hepiniz belki defalarca okumuş olduğumuz bir surenin içindedir. Suretül Mülk'ün, yani Tebarek'inde geçiyor. Ne diyor? Lev künnâ nesma'u ev na'kilu ma künnâ fi eshabis sa'ir. Eğer Kur'an'ı işitseydik, işittiğimiz ayetleri de aklımızda düşünseydik, biz şimdi cehennemlik olmayacaktık diyecekler. Kur'an'ı nasıl işitsinler? Kur'an'ı onların bulunduğu noktaya kadar, kulaklarının duyacağı kadar yere götürdük mü götüremedik mi? Vallahi götüremedik. Lev künnâ nesma'u, işitebilseydik diyor. Onların işiteceği noktaya kadar Kur'an taşımak bizim vazifemizdir. Taşıyamadık. Kur'an'ı taşımak lazım. Yoksa beşeri düşünceleri, beşeri hevesleri, heyecanları taşımanın değil, Allah'ın kelamını taşımanın tedbirini alamadık. Hele Kur'an'ı taşı bakalım, nasıl Cenab-ı Hak sana sahip çıkıyor. Sen bir takım efendilerin, bir takım zatların, bir takım şairlerin kendi beşeri kelamlarını taşıyorsun. Allah'ın kelamını taşıyacaksın. Eğer bunu yapabilseydik. Ev na'kilu, aklımızda işleseydi, yani o ayetleri de bize ulaşan ayetleri düşünebilseydik, anlayabilseydik diyor. Ma kunna fi, fi Arapça içinde demek. Eshab-ı sa'ir, şu cehennemliklerin arasında bulunmayacaktık. Demek ki bir bakıma burada bizim sorumluluklarımız var. İşte hicret buradan devam. Peygamber-i Zişan'ın bunca çilesi, zahmeti, bunca eziyeti sebebi nedir? Kur'an'ı Medine'ye taşımak, oradan yeryüzüne taşımak, kainata taşımak Kur'an'ı. Peygamberin taşıdığı tek şey Kur'an'dır. Öyle mi değil mi? Başka ne olabilir? Bugünkü müminlerde böyle bir heyecan olmalı. Kur'an'ı taşımak. Kur'an'ın manasını, mefhumunu, hakikatini, mahiyetini, tefsirini insanlığa taşıyabildiğimiz kadar Müslümanız, taşıyamadığımız kadar da Müslüman değiliz. Bütün ölçü buradan alınması lazım. Peygamber-i Zişan bir ömür, yirmi üç sene Aslında diğer peygamberlere göre fazla bir zaman değil ama yirmi üç sene zarfında bütün Hicaz dünyasını tamamen Kur'an'dan haberdar etmiş miydi, etmemiş miydi? Etmişti. Biz daha şurada burnumuzun dibine Kur'an'ı duyuramamıştık. Allah'ın Kur'an'a çok büyük bereketi var. Öbür peygamberlerde mesela hemen hemen her peygamberin hayatında hicret var dedik. Mesela Nuh Aleyhisselam'ı hepiniz biliyorsunuz. Hazreti Nuh Aleyhisselam büyük peygamber. Ülül azim bir peygamber. Peygamberlik yaşını Kur'an-ı Kerim veriyor mu vermiyor mu ne dersiniz? Kaç ya, kaç sene peygamberlik yapmış? dokuz yüz elli sene. وَلَبِسَ ف۪يهِمْ اَلْفَ سَنَةٍ اِلَّا خَمْس۪ينَ عَامًا ayet ifade ediyor. elli eksik bin sene kaldı diyor. Beşeri yaşını değil, nebevi yaşını veriyor. Yani peygamberlik yaşını veriyor. Esas yaşını Kur'an-ı Kerim vermemiş. Çünkü mühim olan peygamberliğidir. Peygamberlik yaşı dokuz yüz elli sene peygamber olarak çalışmış, çırpınmış, didinmiş, aman ya Rabbi ezalar, cezalar, cefalar, felaketler ama dokuz yüz elli sene mücadele etmiş, Nuh demişler, siz söyleyin, peygamber dememişler, kendisine inanan insanlar on altı kişi. Korkunç bir şey bu. Ne yapsın? Artık sabrı taşmış mübareğin, Ya Rabbi yeryüzünde bir tek kafir bırakma demiş. Ne yapsın kardeşim? Kolay bir şey değil. Oğlu bile inanmamış. Oğlu, öz oğlu. Ya büner, ya büneyyer kemme'ana. Gel ey benim oğulcuğum, yavrucuğum. Ya büneyye Arapça. Ey benim biricik oğlum. İrkeb ma'ana. Şu gemiye beraber bizimle bin. Vallahi binmedi. Binmedi. Biraz sonra tufan olacak, kıyamet kopacak. Yeryüzü suyun altında kalacak dediği halde. Kalsın diyor, ne, ne anlamı var? Seavi ila cebelin yasumuni. Şu karşıdaki dağı görmüyor musun? Dağa tırmanırım, dağ beni korur. Allah kim oluyor dedi. Fesubhanallah. İşte hicret başladı. Hazreti Nuh'un hicreti neyle başladı? Söyleyin, neyle başladı? Gemiyle başlamıştı. O da bir hicrettir. Suyun üzerinde altı ay dolan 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 nihayet sular çekildi. Ya erdubla'i ma'eki, ya semâ'u akli, ey gök çek suyunu, ey yeryüzü yut suyunu. Ya erdubla'i ma'eki. Ayet bunlar hep. Sular çekildi, nihayet gemi durdu, indiler ve oralara girmeyen, orada tarihi hadis. Mühim olan hicretin sırları, hikmetleri, meselelerle durmak lazım. Bu derece Ama Peygamberimize bakın, Efendimiz'e bakın. Hudeybiye anlaşmasına kadar bin dört yüz civarında mümin peydahlanmış. bin dört yüz sahabe diyelim. Ama ondan hemen sonra Mekke'nin fethine gelirken kaç kişi olarak geldiler? on bin kişi. Veda haccında yüz yirmi bin insan. Şu berekete bak. Hicretin bereketi bu. Vallahi hicretin bereketidir. Hicret, İslam'ı taşımak için bir yerden bir yere ayrılmak demek. Kaçmakla alakası yok. Efendim eziyet vardı, ceza vardı, azap, gazap, hayır hiç alakası yok. İslam'ı taşıyamıyorlardı, sıkışmışlardı, çıkış yaptılar, emniyet sıpabı gibi aleme taşındılar. Ne yapsınlardı? Hicret kaçmak olur mu? Mümkün mü? Zaten hayatımız baştan başa hicrettir. Ana rahminden dünyaya çıkış, ana rahminden ayrılmak nedir? Siz söyleyin. O da bir hicrettir. Ana rahminden ayrılmak zorundayız. Hiçbir çocuk ana rahminden kendi iradesiyle ayrılamaz. İlahi iradeyle ayrılır. Öyle mi değil mi? Orada rahat bir hayat içindeyken o cenin, Arapçada ana rahmindeki çocuğa cenin diyorlar. Cenin demek cin, kapalı, örtülü, anlayamıyoruz, göremiyoruz. Cenin. Doğunca artık cenin olmaktan çıkıyor, bebek oluyor, çocuk oluyor, velet oluyor, neyse. Ana rahminde o kadar rahat bir hayat sürüyordu ki, Rahim olan Allah'ın oradaki hayat nizamını yaşıyordu. Nasıl bir nizam? Aynen cennet hayatını yaşıyordu çocuk. Cennette yemek içmek olacak ama siz söyleyin, tuvalet olmayacak. Ve fakihetin mimma yetehayyerun ve lahmi tayrin mimma yeştehun ayet. İstedikleri kuş etini anında bulup yiyecekler Cenab-ı Hak. İstedikleri meyveyi anında bulup yiyecekler. Ama tuvalet olmayacak. Defi hacet olmayacak. Şarj olacak, siz söyleyin, deşarj olmayacak. Bu nasıl olur? Ta İmam Ebu Hanife Hazretlerinin zamanında kendilerine dehriyun denilen, bugün onlara ateist deniyor. Materyalist, maddeci, ateist denen kişiler, Allah'a ve ahirete inanmayan kimseler, Ebu Hanife'ye gelip vallahi bu suali sordular. Dediler ki ey imam sen allamesin.
Şimdi bizim şu sualimize cevap verecek misin dediler. E sorun bakayım dedi. Sordular. Siz dediler Müslümanlar cennet var cehennem var diyorsunuz öyle mi? Amenna dedi. Cennete gidenler her arzu ettiği şeyi bulup yiyecekler dediniz öyle mi? Amenna dedi. Yemek var. Ama işte dedi şurada, şurada dedi tamamen çelişkiye düştünüz dedi inkarcılar. Yemek içmek olacak da tuvalete çıkmak olmayacak diyorsunuz. Bu fizik kanunlarına aykırıdır dediler. Şarj olan yerde mutlaka siz söyleyin, deşarj olmak vardır. Nasıl olur dediler. Bunu bize açıkla. Güya Ebu Hanife'yi sıkıştırıyorlar. Aciz kalacak, İslam sönmüş olacak haşa. Adamların derdi bu. Ebu Hanife hiç telaşa kapılmadan onlara sordu. Siz dedi dünyaya gelmeden evvel neredeydiniz, nereden ayrıldınız? Dediler ki ana rahminden ayrıldık. Başka nerede olsunlar? Tarlada olacak halleri yok ya. Ana rahminde. Karpuz mu bu adam? Ana rahminde. Peki orada ne kadar kaldınız dedi. Dokuz ay kaldık dediler. Az bir zaman değil. Peki canlı mıydınız, cansız mı dedi. Tabii ki canlıydık dediler. Cansız olsak dünyaya gelemezdik. Doğru. Canlı kalmak için yemek içmek lazım mı değil mi dedi. Vallahi lazım dediler. E demek yemek yem, yemiş içmişsiniz orada. Tabii yiyip içtik. Tuvaletiniz nerede dedi ulan imansızlar dedi. Adamlar biraz vallahi tuvalet yok orada dediler. E daha siz baştan tuvalet olmayan bir alemden gelmişsiniz. Bir gafiller. Vallahi çakılıp kaldılar. Kelime-i şehadet ki hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasul diyerek iman ettiler.